Gelecek haberin var mı?
Hı hı, okul aile birliği toplantısı varmış.
İyi işte, hazır gitmişken isteyiversin Selin'i yengesinden.
Ha ha ha, çok komiksin Erdem.
Şaka yaptım ya, utandım bakıyorum.
Kim? Ben mi? Sen kendine bak oğlum. Leyla ile her konuştuğunda domates gibi kızaran benim sanki.
Ne alakası var ya?
Ne demek ne alakası var? Surata bak, domates surat. <laughs>
İşte bile kızarmadım. Hem benim cildim beyaz olduğu için sana öyle gelmiş.
Hadi oradan Erdem, yemezler. Surata bak, kıpkırmızı. Vallahi Fitnat Hoca görmesin. Okulun önündeki kavşağa kırmızı ışık diye koyar seni, böyle durursun orada. <laughs>
Şunlara bak ya. Ay nasıl da gülüyorlar kikir kikir. Ay sırf seni gıcık etmek için yapıyorlardır Allah bilir.
Gülsünler gülsünler. Selin Hanım akşam yeteri kadar ağlayacak zaten.
Ağlayacak mı? O niye?
Aa, ben size söylemedim mi? Bugün bizim evde okul aile birliği toplantısı var. Ekrem amca okul açmaya mı karar verdi?
Lütfen içinden konuşur musun Dilara? Okul aile birliği toplantısıyla Selin'in ağlamasının ne gibi bir bağlantısı var?
Şöyle bir bağlantısı var. Ozan'ın annesi de okul aile birliğinde. Yani o da gelecek.
Kıvılcım, hiçbir şey anlamadım desem ne dersin?
Dilara'nın yanında fazla takılıyorsun derim. Kızım anlasana. Aslı'ya söyleyeceğim. Bugün evdeki servisi mermisi her bir şeyi Selin'e yaptıracak.
He, anladım galiba. Selin Ozan'ın annesinin karşısında hizmetçilik yapacak.
Aynen öyle.
Ay rezil olacak desene.
Hem de nasıl? Ozan'ın annesi de Selin'in gerçekte hangi sınıfa ait olduğunu görünce oğluyla bir konuşur değil mi?
Kesinlikle.
Ozan'ın annesi Selin'in bizim sınıfta olduğunu bilmiyor mu? Ay Dilara sana inanmıyorum ya. Zaten bir tane beyin hücrem var. Onu da günde 23 saat dinlendiriyorsun kızım ya.
Ay tesadüf ederim Kıvılcım. Benim en az 3 tane beyin hücrem var.
Neyse kızlar bu akşamüstü siz de bize gelsenize. Selin'in rezil oluşunu beraber izleyelim.
Harika olur. Hadi kalk.
Hadi yine iyisiniz. Şişenin dibinde kalan yudumlarını size getirdim. Size şimdi gazoz alacak paranız da yoktur yazık.
<laughs> Hadi paylaşın kardeş payı. <laughs>
Hiç gerek yoktu Kıvılcım. Selin bir şey isterse sonuçta ben ısmarlayabilirim. Ne de olsa erkek arkadaşıyım.
Teşekkür ederim Ozancığım, çok incesin.
Kıvılcım, insanın erkek arkadaşın olması ne güzel bir şey değil mi? Ama ben kime soruyorum yani, sen nereden bileceksin ki?
Kızım gıcık mısın sen ya?
Ay doğru, Kıvılcım bilmez. Onun hiç erkek arkadaşı olmadı.
Kesin seni Dilara ya kes. Efendisi ne olacak? Bakalım Ozan'ın annesinin karşısında rezil olunca da böyle gülebilecek mi? Gıcık.
Ara toplantıya her zamanki gibi tam zamanında geldin Selena.
Evet, ben tam zamanında geldim ama yine biri ortalarda yok, geç kaldı değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun Selena. Son haftalarda Hades devamlı gecikiyor.
Üstelik ben onu kötülük yaptırırken de görmüyorum. Acaba bu şeytanın sol kulağı nerede ne yapıyor?
Bu kadar çok konuşarak burada olmayan birisi hakkında huzurumda dedikodu yapmanızı istemiyorum.
Geç kaldım, geç kaldım. Koş, koş, koş. Hoş geldiniz toprağım. <clears throat> Merhaba kötüler, merhaba. Yaptığınız güzel tezahüratlardan sonra size çiçek aldım. Çiçek pazarından. Kusura bakmayın Yüce Onos, biraz geciktim. Ah, üstün toprak oldu, özür dilerim.
Bizi bekletmenden çok senin geç kalman sorun yaratıyor Hades. Kendine biraz çeki düzen ver. Gerçi bu bir ara toplantı. Kesin sonuçları almamıza daha 3 gün var. Ama yine de belirlenen saatte burada olman gerekiyor.
Duydun mu? Robocop'tan kırma Hades.
Asıl sen kendine bak, iyiliğin pençesine sıkışmış böcük.
Tamam tamam, kesin. Kavganıza burada değil, gidin dünyada taraftar kazanmak için devam edin.
Seni ortalarda kötülük yaptırırken göremediğime göre yaşlanıyorsun Hades.
Hatice'ye değil, neticeye bakacaksın Selena. Ya da kendine bir gözlük alacaksın. Bakalım sonuçlar senin dediğin gibi mi çıkacak?
Demeter, ara sonuçları alalım.
Buyurun Yüce Onos.
Evet, 3 günlük ara sonuçlar. İyilik 80.900. Kötülük 110.492.
Ama bu nasıl olur?
Olur olur. Bal gibi olur. Ya bunda şaşıracak ne var Selena? Tabii ki kötülük iyiliği geçecek be. <laughs>
Ama ben seni hiç kötülük yaptırırken görmedim. Kesin bu işin içinde bir şey var.
Tamam Selena, bundan sonra kötülük yaptırırken seni de şahit yazarım. Bak Selena, ağzına layık kötülük yaptım. Gel ye derim. <laughs>
Çok komiksin.
Sen bir de beni dünyada gör.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.